Sokak hayvanı sorununu çözmesi beklenen düzenleme ne zaman meclise sunulacak? Tasarıya öncülük eden AK Parti Grup Başkan Vekili Bahadır Yenişehirlioğlu taslağın önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulacağını söyledi. Ardından da komisyon aşamasına geçileceğini anlattı.
Ben bütün paydaşlarla çalışmalarımı tamamladım. Ciddi manada bir veri topladım. Şimdiye kadar yapılmamış bir çalışma bu.
Barınaklara mı alınacak yoksa uyutulacak mı? Başıboş sokak hayvanları ile ilgili düzenlemede pek çok soru işareti var. En merak edileni ise ne zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacağı. Taslağın son durumunu tasarıya öncülük eden AK Parti Grup Başkan Vekili Bahadır Yenişehirlioğlu aktardı. Her kesimin önerisine kulak verdiğini AK Parti grup toplantısı öncesinde anlattı. Son sözü ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın söyleyeceğini ifade etti.
Hem komisyon başkanımız hem grup başkanımıza tevdi ettim. Ee, şimdi Cumhurbaşkanımıza tevdi edeceğim ve onlara açıklamalarımı yapacağım, kanaatlerimi söyleyeceğim. Cumhurbaşkanımızdan sonra e, komisyona gelecek.